Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Şimdi sıra aslan burçlarına geldi. Bir tarot kartı seçeceğim sizin için ve bir de kahve falı yorumu yapacağım. Şimdi bir tane kart seçeyim. Önce falınıza bakayım, sonra da kart yorumunuzu yapayım. Şöyle bir tane kart seçelim sizin için. Bu arada karşılık verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlar için, beğeniler için, aboneler için. Çünkü yapmak için gayretim oluyor. Hani siz karşı verdiğiniz zaman cevap olarak şunu mu seçelim? Şunu seçelim bakalım. Ne çıktı? Tılsım dokuzlusu çıktı. Şimdi bunu buraya böyle bırakayım. Fal yorumundan sonra bakacağım. Evet, dediğim gibi siz karşılık verdiğiniz sürece devam ederim ben bu bakmalara, yorumlara. Şimdi enerjimizi gönderelim. Ve fincanınızı bir açalım. Oo, bir rahatlama, bir sevinç, temiz akıyor. Telvelerin arasından sular süzülmüş. Biliyorsunuz kahve falı bakmak için kahvesini yoğun koyarsınız ama inanın hepsi tabakta birikmiş. Şöyle içinde bir göstereyim merak edenler için ne var ne yok. Anlayanlar olur, merak edenler olur. Şöyle bir göstereyim, ondan sonra da yorumlara başlayayım. Evet, burada bir hareket var. Gözümle görmesem inanmazdım diyeceğin bir şeye şahit olacaksın. Neler dönmüş arkamdan diye düşüneceksin. Yani bunun üzerine de hiçbir şey görüldüğü gibi değilmiş, şüphe ettiğim gibiymiş diyeceksin. Şahit olduğun durum demek ki bir soru işaretiymiş kafanda. Şüphe duyuyormuşsun demek ki. Görünce de inandın. Evet, biriyle de böyle kuğu gibisi, ya onu göstermek istiyorum aslında. Odaklanmayı bozmadan tam şu anda evet görüyorsunuz. Bir çift kuğu çıktı. Böyle ağız ağza çok güzel çıktı. Çok güzel bir sohbetiniz, bir anlaşmanız olacak. Evet. Genel olarak böyle tek bir şey için küsmezsin yapı olarak. Kırılmazsın, biriktirirsin. Yani bu sürede de şans verirsin. Ancak böyle dayanamayacağın noktaya gelince de hesap sorarsın. Yani yapı olarak hem sertsin hem de merhametlisin diyebilirim. Esasında böyle karşındaki insan senin davranışlarını hak ediyor. Eğer sertsen sertliğini, merhametliysen merhametini hak ediyor. Öyle söyleyeyim. Evet, yaklaşık 3 gün içinde diyorum ben sana.
Böyle olumlu yönden maneviyatın güçlenecek. Yani bunun etkisiyle de başkalarına böyle yarar sağlama gayretinde olacaksın. Yaratıcılığın artınca haliyle işine de fayda sağlayacak. Hayal gücünde parlak olacak. Bu enerjini isteklerin için kullan diye tavsiye ediyorum ben sana. Evet, hedeflerini belirleme. Evet, bu tabii ben burada görüyorum. Hepsini de size tek tek gösteremiyorum ama füzeyi biliyorsunuz arkadaş, hani böyle hedefe yollanır. Tabii onun yorumu da tabii benim yorumum. Benim hissiyatım, bana ne esinleniyorsa hedeflerini belirle diyor. Enerjini dağıtma diyor. Biraz da dalgınlığa dikkat et. Yani dolandırılma, kandırılma. Yani bu durumlar yaşamamak için dikkatli ol. Çabuk inanma. Yani karar vermekte de acele etme ki bunlar başına gelmesin Aslan Burcu. Evet, korkunla da yüzleş. Yani öz eleştirini yap. Yani hatalarını fark et. Hedeflerini belirle. Eski hayatını geride bırak. Yani uzun zamandır bugünler için çabaladın çünkü. Yani hayallerinin bir gıdım ötende olduğunu söyleyebilirim. Gıdım da biliyorsunuzdur yani. Adımdan daha kısa yol anlamında kullandım ben bunu. Bir adımdan daha yakın demek istiyorum. Evet. At adımını, yani korktuğun mağara diyeyim, yani senin hazineni saklıyor. Gir o mağaraya, al eline hazineni. Yani ne diyeyim daha? Anla sen. Evet, görmek istedin. Gelmesini istediğin biri var. Yani sana güzel bir şekilde gelecek. Ya bu aralar dikkat et bu sözüme, çünkü tüm ilişkilerin yoluna girecek. Öyle söyleyeyim. Evet, sizi belirsizlikte bırakan, yani bir süredir de size uzak duran bir kişi dikkatimi çekti benim burada. Yani eğer bekarsan eski bir durum olabilir bu. Yani duygusal bir süreç yaşadığın biri de olabilir. Öyle söyleyeyim. Güzel bir iki tane hatta kapın var. Biri çok kısmetli. Bu kapılar arkadaş, kapı deyince arkadaşlar şey değil yani hani sadece iş kapısına yorulmaz. Sizin hayatınızda ne istediğiniz için o yönde açılan bir kapı. Öyle söyleyeyim. Bir tanesi çok evet kısmetli. Girdiğinize mutlu olacaksınız. Güzel güzel böyle burada da çiçekler çıkmış, böyle buketler, sürprizler daha doğrusu. İnanın böyle yaprakları da var. Göstermek istiyorum aslında şöyle odaklanmayı bozmadan. Gördünüz mü? Fincanın tam ağzında 3 tane yapraklarıyla, hani gül tomurcuğu söyleyeyim ben size. Öyle söyleyeyim, öyle anlayın.
Evet. Böyle etrafında senin iyi olmanı çekemeyen birkaç kişi var. Bunlara dikkat et. Ya sen bu insanlara aldırış etmiyorsun. Yani etmiyorsun ama böyle hayatında başarıyı sağlayacaksın. Tabii bu durum seni çekemeyen insanların böyle daha da sinirlenmelerine neden olacak. Yine de senin başarına gölge düşüremeyecekler. Sen bu insanların kötü enerjilerine aldırış etmeden yoluna devam edeceksin de zaten. Gördüğünüz gibi hiç sıkıntı falan yok diplerde. Fincanın dibini görüyorsunuzdur. Böyle hareketli hareketli dönemlere gireceksiniz. Devamlı böyle enerjiniz yüksek olacak. Temiz temiz de bakın yollarınız var. Çok temiz yollarınız var. Hatta yolun birine iki kişi gideceksiniz. Biraz uzak mesafede. Bir tanesi yakın. Şöyle göstereyim. Şurayı görüyor musunuz? Şu yakın mesafe tatil olabilir. Şu yolda uzun mesafede. Şurada da iki kişi var gördüğünüz gibi. O silüeti gördüm. Evet aslan burçları, siz dileğinizi tutun. Ve ben sizin için çevireceğim. Evet. Zaten bu niyetiniz, hedefiniz belirli bir şey. Uzun zamandır böyle hedeflediğiniz bir şey. Hiç sapmadan düzgün bir şekilde gitti. Şaşırmadan, bölünmeden. Kafanızdaki çünkü niyetiniz tek bir niyet, öyle söyleyeyim. Evet, çok kısmetleriniz var. Gördüğünüz gibi fincanın içine akıyor. Balık da çıkmış, güzel bir büyük bir balık çıkmış. Güneş de doğuyor buradan. Evet, aydınlanacaksınız. Çıkmak üzere olduğun bir yol var. Onu söyleyeyim ilk başta. Bu yolda böyle yapmak istediklerin seni çok etkiliyor. Her şeyi bu kadar kafana takma. Yani kendini düşünerek önüne bak. Her istediğin senden yana olacak ve yani görmek istediklerin sana göre gelecek. Bu yol sana maddi anlamda rahatlamalar getirecek. Bu yol için hiç şüpheye düşme derim. Evet, böyle uzun zamandır böyle arzuladığın şey nihayet gerçekleşecek. Artık istediğin her şeyin kapıları sana sonuna kadar açılacak. Hayalini kurduğun ondan bile güzel. Hayalini kurduğundan bile daha güzelini yaşayacaksın. Aslında bunu kalbin temiz olduğu için hak ediyorsun da. Yani tek eksiğinin ne olduğunu söyleyeyim ben.
Kimseden yardım istemiyorsun. Her şeyi böyle kendin yapmak istiyorsun. Yani ben yapmıyorsam olmuyor, olmasın diyorsun. Yani bence bu huyunu değiştir. Yani faydasını görürsün. Evet, geçmişten gelen de bir özür görüyorum ben burada. Bu özürden sonra da kalbin ferahlayacak gördünüz. Yine tekrar bir damla aktı. Şimdi ben Tılsım dokuzlusunun yorumuna geçeyim. Şöyle de koyayım karşınızda olsun. Evet, Tılsım dokuzlusu işle ilgili büyüme ve başarı döneminde olduğunuzu söyler. Geçmişte verdiğiniz kararların, çabaların meyvelerini böyle toplamanın zamanı geldiğini de söyler. Çünkü geçmişte doğru adım attınız. Yani bu sayede de ilerleyeceksiniz. Zirveye yaklaştığınızı söyleyebilirim açıkçası. Önünüzdeki yıllarda şanslı ve bolluk içinde olacağınızı söyleyeyim. İsmi sayılır bir mirasta kalabilir. Bunu da aklınızda tutun bence. Böyle hayata da çok ciddi bakarsanız, sonuca odaklanırsanız böyle girişkenlikten ziyade işi bitirmeye odaklanırsınız. Yani başladığınız işi bitirmek, tamamlamakta böyle ustasınız, öyle söyleyeyim. Başarıyı sadece sonuçta ararsınız. Çünkü sonuç odaklı bir yapınız var. <laughs> Açıkça onu da söyleyeyim. Ya kimsenin emeğine de göz koymazsınız. Çünkü öyle bir karakterdesiniz. Çevreniz bolluk ve yani bereketle doludur. Yani gelecekle ilgili maddi endişeleriniz olmayacak. Onu söyleyeyim size. Sadece dikkat etmeniz gereken yani böyle harcamalarınızı denetleyin. Yani savurgan olmayın. Yani kazandığınızdan fazlasını harcamayın. Kredi kartlarına biraz dikkat diyeyim. Çünkü biraz lüksü seven bir yapınız var. Yaşam standardınız da maddi gücünüzün böyle üzerinde olabilir. Yani finansal dengeyi sağlayın diyeyim ben size. Eğer bir ilişkiniz varsa da hayallerinizin peşinden gidin. Size çünkü özgürlük, bağımsızlık ve destek veren bir birlikteliğiniz var. Yani yolunuza bakın diyeyim. Genelde partnerinizle de böyle benzer hedeflere sahip olursunuz. Bekarsanız bu kart bekar olmanın özgürlüğünü ve yani bağımsızlığının tadını çıkartmanızı da şey verir size, salık verir. Öyle söyleyeyim aslan burçları. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.